Ukrayna'nın askeri gücüne de bakalım. Rusya ile kıyaslanamayacak ölçüde. Öyle ki Rusya'nın sadece Ukrayna sınırlarına konuşlandırdığı asker sayısı bile Ukrayna'nın toplam asker sayısına ulaşabilir. Her ne kadar 2014'ten bu yana savunma bütçesini arttırmış olsa da Kiev'in olası bir savaşta dışarıya bağımlı olacağını söylemek yanlış olmaz.
Ну, на допомогу Європи ми не розраховуємо, вони самі це сказали, що вони будуть допомагати нам тільки дипломатично і все. А от на допомогу Сполучених Штатів наче мають давати нам і дають же щось. Джавеліни, Туреччина дає байрактари, США знову ж міномети нам дає. Допомога буде. Допомога, я думаю, буде, тому що вони розуміють, що це спільний ворог.
Bir de 2019'dan bu yana Türkiye'den satın alınan silahsız insan hava araçları var. Rusya Ekim'den beri Ukrayna'nın Bayraktar SİHA'larını kullandığını iddia ediyor.
Что касается сообщений о применении вооруженными силами Украины беспилотника «Байрактар» по позициям на Донбассе, мы сейчас эту информацию перепроверяем. Первой информации каких-либо жертв в связи вот с этими утверждениями о применении «Байрактара» не зафиксировано.
Türkiye'nin Ukrayna'ya sattığı SİHA'lar aslında tek taraflı bir ticaretten ibaret değil, daha kapsamlı bir savunma ilişkisinin parçası. Çünkü SİHA'ların üretiminde Ukrayna'nın da payı var.
Ukrayna aslında son yıllarda giderek artan bir şekilde Türkiye'nin en önemli savunma partnerlerinden birisi haline geldi. Belki biraz bunda Türkiye'nin diğer Batı ülkelerinden pek çok teknoloji, sistemi, ürünü kolayca alamıyor olmasının da etkili olduğunu varsayabiliriz. Ukrayna Türkiye için çok önemli bir motor tedarikçisi haline gelmiş durumda. Baykar savunma firmasının geliştirdiği Akıncı insansız hava aracında Ukrayna yapımı motorlar tercih edildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Ukrayna ziyareti sırasında imzalanan anlaşmalardan bir tanesinin de Ukrayna'da bir SİHA fabrikası, bir SİHA tesisi kurulmasını kapsadığına dair açıklamalar var. Türk savunma sanayi firmaları Ukrayna'da son yıllarda faaliyetlerini bir hayli arttırmış durumdalar. Dolayısıyla karşılıklı ticaret hacminin savunma sanayinde son yıllarda bir hayli arttığını görüyoruz.
Какого оружия у нас не хватает на данный момент? Ну, наверное, высокотехнологичного в первую очередь. Почему? Потому что то оружие, которое несет угрозу, я, ну, такое говорю, как, например, Байрактары.